Burayı ilk bir izleyelim. Ondan sonra ben bir kamerayı kapatayım. Oğlum dışarısı da buz gibi ha. Ben şu camı da bir kapatacağım. Yemek yediğim için mikrofon kameram kapalı. Sabitlerseniz. Hava. Ya bu nasıl bir hava la? Erkan. Başlatıyorum. Hoş geldiniz. Başlatıyorum. Haydi bakalım. En sevdiğim maç, en sevdiğin. Yemek yediğimiz için kameramız kapalı. Aynen öyle.
Okla İsrail Amerika'yı. Okla. Aslanım benim.
Helal lan sana.
Zalimler ölüm.
Vay koçum, dünyayı kurtarıyor, dünyayı. Ne yapıyorsun? <laughs> Bir de dans ediyor la. Oğlum bunun sesi niye bu kadar fazla? Bir dakika. Hah tamam.
Yürek olsa bunu affetmez. Igor Yaşar bunu affetmez.
Vay bülbül gibi söylüyorum. <laughs> Ya bir siktir git amına kodum. <laughs> Şimdi bir dakika. Bu ben. Bu Lazona, bu Kordi. Bu montajer. Montajer mi bu? Bu montajer herhalde. Ha? <laughs> Ne diyoruz? Bence montajer ya. Montajer ve Sait karışımı bir şey. Montajer artı Sait gibi bir şey. <laughs>
Bir ışık gördüm. Elbette görürsün, ben buradayım.
Bu ne oğlum? <laughs> İlahi vakti.
Bir dakika abi ya. Ne oluyor?
Macunu yedi, dans etti.
Ne oluyor oğlum? <laughs> Ne alaka ya? Ne oldu? Ne yapıyor?
Pav, you try pool at Kale for the first time.
Aa!
Formayla çamaşırı bulaşığı bıraktık, sizin için film seyrettik. Eternal Sunshine of the Spotless Mind. Genç bir kızla genç bir delikanlı bir gün bir metrobüste karşılaşıyorlar.
Kızımız bundan önce birine aşık olmuş, sonra ayrılmış, sonra çok acı çekeceğim ben diye doğru en yakın sağlık ocağına koşturmuş. Benim kafamdan bu oğlanla ilgili maziyi sildirin demiş.
Eski sevgilisi de bunu duyunca beni sileni ben zaten silerim diyerek de aynı sağlık ocağına koşmuş. Ocağına düştüm doktor diye yalvarmış.
Buna dayanamayan doktor da oğlanın da gelmişini geçmişini silmiş.
Güzel film mi lan bu?
Filmin sonunda görüyoruz ki bu iki genç birbirlerinin kafasından sildiren gençler çıkmaz mı?
Ya ne demek oluyor? İstediğin kadar kafandan sildir, alnına ne yazıldıysa onu yaşayacaksın kardeş.
Aa, ne güzelmiş lan filmin konusu. Ne yaparlarsa yapsınlar. Ama spoiler'ın amına koydu. Ben niye izleyeyim ki bu filmi ya? Oğlum nasıl izlemezsin bunu? Niye herkes öyle de diyor bana? Bu filmi izlemeyene yazıklar olsun. Baboli, Cordiseps herkes spawn oldu. Ne oluyor? Oğlum spoiler'ın amına koydu ama. Sait de izlememiş. Sait, biz Sait'le niye amına bir sikim yaptığımız yok. Bir tek CS izliyoruz. <laughs> Bunu harbi ben izlememiştim. Bilmiyorum bunu ya. Ben şimdi şeyi izleyeceğim. Bir tane çocuk var. Siyahi bir çocuk. Amerikan futbol takımı holding sahibi kadın. Çocuğu şey yapıyor. Evlatlığını alıyor yani. Sahipleniyor demek istemedim de. İşte evlatlığını alıyor. Ebeveyni oluyor.
Hayır Mert gitme, hayır yapma. Başka yollar var Mert.
Kör nokta ha. Onu izleyeceğim, onu izleyeceğim. Big Mike mıydı ha? O bebe, o bebe, onu izleyeceğim. Ha, evlat ediniyor, aynen öyle. Onu izleyeceğim. O çok tatlı bir filme benziyor ya. Big Mike tatlı bebe. Yemek yediğim için video şey kameram yok. Açarım birazdan. Ama çok güveci spoiler yedim de ben yine izlerim bunu ya. Jim Carrey baba ya. Abi Jim Carrey efsane ya.
Galata
İzleyin. Korti sen bunu izleyip ağladın mı peki? Delikanlı gibi konuş. Delikanlı ol. İzle tamam.
Kulesi'ne sadece çok dikkatlice bakanların fark edebileceği bir detaydan bahsedeceğim. Kuleye baktığımızda iki tane çizgi görüyoruz duvarın üzerinde. Alttaki çizgi yaklaşık 13 metre yüksekliğinde yerden hesapladığımızda. Bu çizginin üstüyle altı arasında dikkat ederseniz taşlarda bir renk farkı var. Gelin size bunun sebebini anlatayım. 1509 yılında büyük bir deprem oldu İstanbul'da ve Osmanlılar kulenin çizgiden itibaren üst tarafını tekrar inşa ettirdiler.
Ha!
Bu yüzden bir renk farkı var. Yani şöyle söyleyebiliriz.
Aa bak. Satmalık bilgi.
O çizginin altı bir Ceneviz yapısı iken üstü bir Osmanlı yapısı.
Bilmediğim şey yok.
Doğrudur abi.
Lanet olsun bu kafaya ya.
Bu çok iyi, gördüm bunu. Yemek yediğim için kamera kapalı arkadaşlar. Sabitte de yazıyor. Niye soruyorsunuz? Oo. <laughs> Oo. Helal lan. Bak işte CHP'li teyzem yakışmadı. Onu öngörmeliydin.
Topu kazandı, kazandırdı Kaan Arda, Arda kaleye baktı. Arda!
2012 demek istedin sanırım kardeşim. 2024 ne oğlum? 2012, 2012.
Şey. Aferin oğlum. Kaç bilyalı makine oğlum o? Çevir bakayım. Çevir çevir çevir. Aferin oğluma. Bunun kamışı nerede değil mi şimdi hocam? Oğlum. Kamış nerede? Aferin oğluma.
Oha. Sanka. Hadi bakalım. Mert Yılmaz'ın yemek masasına bunu yapacağız bugün Minecraft'ta gece. Aklınızda dursun gececi tayfa. Aklınızda dursun. Aa. Hayır. Şimdi anladım. Hayır. Şimdi anladım arkadaşlar. <laughs> Ben buradaki pastayı görmemiştim. Hani karşısında biri yok sanıyordum ben. Şey olur, şuraya oturacak işte ya. Ne oldu ki? Yani hardest decision diyor. Ya buraya oturup pasta yiyeyim ya da buna oturup pasta yiyeyim gibi bir şey, anladın? Sözü verdim. Ne sözü lan? Yürüyün gidin.
من هو ربك؟ وين أنا؟
من هو ربك؟ قلنا الله. ما دينك؟ الإسلام.
Şerafettin Gülcan 24, Ali Gülcan ise 20 yaşında.
Hop. Hiko Baba. Selamun aleyküm. Merhabalar. Kusura bakmayın, kusura bakmayın. Edixor izlendi mi? Edixor ne yaptı ki? Edixor'un videoyu zaten izlemedik mi kardeş? Abi pijama yakıyor. Eyvallah kardeşim, teşekkür ediyorum. Edixor yeni video atmadı ki. Lütfen patron. İzledik ya biz Edixor'u.
Onlar yakın akraba evliliğinden doğan iki kardeş. Anomali teşhisiyle sağlıklı gelişimlerini tamamlayamayan iki kardeşi çevre halkı fare çocuklar diye çağırıyor. Ali ve Şerafettin bu durumdan hiç şikayetçi değil ama anne ve babası çok üzgün. 5 ay önce memleketleri
Ne güzel olmuş lan gözlük.
Kahramanmaraş'tan gelerek İstanbul'a yerleşen Gülcan ailesi hem geçim sıkıntısı hem de böyle bir acıyla perişan olmuş.
Maraş'tan buraya geldik. Maraş'tan dediler bizim çocuklar maymun, fare şekli dediler.
Ne alaka la?
Onun için
Millet harbi acımasız ha.
ben utanıyorum. Doktorlara gösterdim. Akraba evliliği dediler. Bunları dediler ne devlete faydası var ne millete. Ölene kadar beslemen lazım dediler. Durumumuz yani çok zayıf. Devletten bir yardım bekliyoruz. Başka çare yok, ne yapalım? Pazarlara gidiyoruz. Aynısını diyorlar, fare diyorlar. Ben nereye gideceğim ben de şaşırdım efendim.
Amcaoğlunun kızıyla evlenen Yusuf Bey içi sızlayarak bunları anlatırken anne Emine Gülcan birinci oğullarının sağlıklı olduğunu söylüyor.
Yok, bir büyük oğlum var, o sağlıklı.
Birinci oğulları kim acaba?
Bunlar böyle mağdur.
Polis geliyor polis. Sen niye kaçmıyorsun?
Ben kaçmam, ben demir taşım.
Aha kavga çıkacak ha.
<laughs> Bu çok iyi bak, iyi izle.
Yapma dayı yap. Oha. Aha R nasıl yapılır?
Hi, I'm sorry. I'm a street photographer and I think you look really cute. Can I take a photo of you? Oh, oh, how are you? Oh, are you? <laughs> Okay.
Raşin.
Belçika.
Belçika. Çok güzel.
Çok tatlı.
Ha, çok tatlı.
Aa,
Türkçe biliyorsun.
az biraz.
Az biraz. Turist.
Turist. Ben fotoğrafçıyım.
Yalnız dayımın kılık kıyafet çok iyi ha.
Fotoğrafını çekebilir miyim?
Benim mi?
Aa,
Şöyle çekebilirsin.
tamam.
Tamam.
Aa.
What is your name?
Bahattin.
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 Okay. Ben Black.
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 İngilizce biliyor musun kızım?
No, I will be your translator.
Okay, thank you so much.
Hayvanları seven merhametlidir.
<laughs> Abi çeviremeyecek kesin.
Merhametli insanlar kötülük yapamaz.
Yeah, so the person who loves animals is a good-hearted and they wouldn't do any harm to others.
Aa, okay. Aa, teşekkür ederim. Bye bye.
Kral harbi güzel çevirttirdi. Aa ne güzel la.
Kindertransportroller. Bevor das erste Wehgeschrei
Kız bu arada tek attı. Bana gelse orada <laughs> o şey travması işte. Hazırlığa giden çocuk travması var ya. Hadi oğlum konuş.
wegen müder Füßchen ertönt, wird der zweirädrige Kinderwagen ausgepackt und zusammengesetzt.
Sana gelince gördük. <laughs> Blazing Sails'la Blazing Sails'ın yapımcı ekibiyle toplantımız vardı. Abi bak konuştum. Konuştum, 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 konuştum. Lan aklıma bir kelime geldi. Lan çevirisini yapamadım. Diye bir kaldım. Dedim ne diyeceğim beyler? <laughs> Ana.
So, jetzt geht's nochmal so gut.
Ne güzel la.
Und beide Teile
<laughs> Çok iyiymiş lan.
schonen teils Wagen.
No, I'm just gonna put my foot on the floor and I'm not lifting till I see God or a checkered flag. He found it. Did you see that? Dude, he held it wide open all the way through the corner. I could not believe it. That's one of the coolest thing I've ever seen in my life.
Oo taktiğe bak la.
I don't know that would have worked. I would have just done this last 8 laps. Side over here, outside, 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 outside.
Önünü de kesiyor 9 şu ay harbi şeymiş ha çakal. Bu hareketten sonra kurallara yasak gelmiş. Harbi mi? Ne olur ki oğlum? Adamların hepsi son turda bunu yapar. Harbi mantıklı vardı yasaklanması. Yoksa herkes son turda bunu yapar.
I just watched it on the replay. That's about the coolest thing I've ever seen in my life. Who's the one doing? Wow. Nothing in the rule book says you can't, right? Did that work? It did. The one made it.
Erkeklerde Başak Burcu'yla Boğa Burcu'nun narsist olma ihtimali daha yüksektir. Tabii bu tam bir kesinlik ifade etmez.
Tabii ki mesela kadınlarda
<laughs> Ciddi mi lan bu? <laughs> Bu gerçek mi amına koyayım? <laughs>
Balık burcuyla Koç burcu dedik. Zaten o videonun yorumlarına baksalar <laughs> yorum yazanların çoğu narsist zaten. Yorumlarından da belli de. Yani hepsi böyle olur demiyoruz. Olma ihtimali daha yüksek.
Denmez.
Erkeklerde de boğayla Başak Burcu.
İşine aklım vermedi gidişine. Son verdim kalbimin işine. Olmaz olsun onun aşkı sevgisi de. Her gün yeni bir aşk arıyor. Kendini bilmem ki ne sanıyor. Ölümlü dünya, ölümlü insan.
Olsan azalim olsan. Öyleydi değil mi lan?